Anne orada gel.
Gel köpek. Baba ben burada oynayacağım.
Ha, bak burası da parkmış.
Baba burada değil mi?
Ama orası bizim değil. Ali Kasım.
Ama ben buraya oturacağım.
Orası başkasının.
Burası. Baba gel.
Bizim değil orası oğlum. Bak kapalı, elini sürme, elini vurma. Elini vurma gel.
Açamıyor. Biz neden buradan gideceğiz?
Gel.
Hayır, biz.
Kapalı oğlum şimdi burası, baksana.
Kim kapatmış? Kim kapatmış?
Burası başka ev. Gel.
Kim kilitlemiş bunu?
Evin sahibi kilitlemiş oğlum, gel.
Hmm.
Düşersin Ömer, dur.
Hmm.
Hadi gelin. Hadi gelin gidiyoruz, gelin. Gel.
Gel baba. Gel araba seninle gel.
Ömer gel.
Gel artık. Oğlum gel baba gel. Baba gelsene.
Tamam biraz yürüyelim gideceğiz, gel.
Ama ama araba nasıl? Ben araba nasıl süreceğim?
Süreceğiz oğlum, biraz yürüyelim gel.
Ama süreceğim ben.
Tamam Ali Kasım yürü.
Baba.
Süreceğiz gel. Nerede?
İstiyorum.
Hmm.
İstiyorum baba versene. Ben, ben, ben elimde tutacağım.
Hadi gel.
Ömer.
Ben cebime koyacağım.
Ömer gel. Ömer.
Cebin yaş yaş. Cebin olmaz. Anahtar bozulur, ver.
Baba bakıyorum.
Sen ver bana, cebin yaş.
Hayır.
Elinde tut.
Araba.
Hadi.
Götür götür.
Anahtara dikkat et bak Ali Kasım'a. Anahtar düşmesin.
Bei, bei mir
Ömer nerede?
Milch ernährt.
Ömer.
Mal so. Ich kenne das aus Deutschland, dass man Katzen Wasser gibt und
Ja.
Ömer.
halt Milch.
Bei unserer Katze vom Bauernhof haben nur Milch bekommen. Frisch von der Kuh weg, ja. <laughs> Und sind alle wunderbar groß und stark. Und hier haben sie gesagt, man muss also mit, ja, Joghurt oder Milch und Wasser und so irgendwie so, gell?
Ah, Joghurt mag sie auch.
Weil die kleine Katze was so das ist, glaube ich, ja, Mutter noch bekommen.
Nee, also ich, äh, ich hatte das auch schon überlegt. Die eine bei unserem Haus, das ist echt eine Süße gewesen, so eine, so eine dreifarbige, so eine Glückskatze.
Die war da so eine schöne Dreifarben, eine ist äh, bunt, die hat einen weißen, hat die Kugel noch so Flecken, so, weil die mal schwarz, schwarz-weiß, ja.
Ja, also wenn ich keinen Hund hätte, ja, aber gerade die Alia, die ist dann so, die ist ja immer lieb zu jedem. Ja, und dann haben wir da so eine Katze und die schmust dann mit ihr.
Ha?
Das hatten wir nämlich vorher auch, eine kleine schwarze Katze, die mit ihr geschmust hat.
Ver anahtarı ver.
Düşünüyorum ben.
Und dann denkt die Alia, sie kann zu jeder Katze gehen, weil die alle lieb sind. Die sind aber alle böse. Ja, ganz genau. Jetzt ist sie schon, schon zweimal angesprungen worden von Mann. Und dann hat sie gejault. Der hat gemerkt, dass sie nicht alle kommen.
Baba kucağıma versene.
Hı?
Kucağıma.
Ama ağırsın oğlum ya. Ben biraz yorgunum.
Ama, ama kucağıma al, kucağıma.
Sonra şimdi de yorgunum yorgunum. Biraz yürü.
Gel. Baba. Baba. Ben,
Ne istiyorsun?
ben arabayı vereceğim. Ben arabayı süreceğim.
Tamam şimdi gideceğiz. Dur oğlum bekle. Gideceğiz.
Gel. Gel dedim. Burası yok kapalı.
Burası yol kapalı mı?
Evet. Gel.
Gel şuraya kadar gidelim, geri gidelim gel.
Aynen yolun sonuna gidelim bakalım. Geri gelelim.
Geri gelelim hadi.
Hayır. Hayır.
Araba sürecekmiş. Gel burada oturalım biraz Ali Kasım gel.
Aa bak orada yer var, bak bak bak.
Hayır. Hayır.
Gel gel otur.
Ama ben istemiyorum.
Düşersin Ömer. Anahtarı al elinden. Ali Kasım.
Kalk kalk düşer.
Anahtar düşer, ver şunu.
Şuraya.
Sen ver şunu bana. Ver şu anahtarı. Düşerse bulamayız bir daha.
Ama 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 diyecek.
Denize giderken nasıl alacağız?
Ama atlamayız. Nasıl atlayacağız?
Atlayamayız.
Ama atlamıyoruz. İçine koyma. Koyma sen koyma.
Hı?
Düşer.
Tamam.
Düşer telefonu. Yap onu.
Ömer yapma, Ömer yapma. Yapma.
O, o değil. Böyle yapma.
Nasıl? Böyle yapmıyorum zaten.
O sadece böyle.
<laughs> Tamam böyle yapıyorum zaten.
Öyle değil.
Nasıl? Nasıl?
Ben de böyle yapacağım. Ben, ama ben de tutacağım.
Tamam bak böyle tutuyorum işte. Dur birazdan birazdan.
Ama bana. Ama ben de bakacağım. Bana da ver.
Ne o ne? Köpek mi?
Baba. Bana da.
Ha.
Hey.
Tamam ben de yapacağım.
Şu an yok oğlum, şu an lazım lazım.
Ama benim nazlı. Çok nazlı.
Dur.
Nasıl nazlı? Çok nazlı.
Şöyle tut. Bu elinden değil, bu elinden değil. Şöyle tut. Şöyle ha. Tamam, tut öyle biraz.
Bana bakacağım.
Tamam, tut öyle. Dur.
Bak.
Hiç elleme. Elleme değil mi?
Bana bak.
Tut öyle.
Bana bakacağım böyle.
Tamam.
Bak öyle bak bana.
Böyle gel. Böyle gel, böyle gel. Böyle. Yavaş. Hı.
Tamam tamam.
Tamam.
Çekiyor mu?
Hı hı, tamam yeter. Ver. Ver tamam. Tamam. Çok güzel yaptın.
Ah.
Tamam. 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 Çok güzel yaptın. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gel.
Yolun sonuna bakmayacak.
Şimdi arabaya gidelim.
Devam ediyor buraya. Hadi gel.
Gel arabaya.
Hadi gel arabaya. Heh, gel. Gel.
Ben arabayı süreceğim baba. Ben süremeyeceksin arabaya.
Hı.
Baba ben arabayı çektireceğim.
Tamam.
Ama sakın bana bana yoluna git. Bana tutma. Baba bak. Ben arabayı seviyorum.
Dur. Dur Ömer dur. Dur. Dur dur dur. Tamam yeter yeter, hadi gidelim. Hadi gidelim. İlla abisinin yaptığını o da yapacak illa. Hadi gel.
Böyle yapayım baba.
Hı. Tamam birazdan birazdan gel. Gel. Gel gel. Yavaş. Elini çek.
Bana.
Hı. Oraya basma. Buraya basma.
Ba.
Basma. Oraya basma. Tamam dur oğlum dur. Dur. Gel. Al al. Al hadi gel. Gel. Hadi gel.
Gel gel.
Anahtarı atmasın.
Allah kandır elinden al.
Wir Dann habe ich eine Schildkröte gesehen, also Mäuse gesehen.
Ver anahtarı ver. Ver anahtarı.
Und dann habe ich zwei, ich bin mir nicht sicher, ob es Mäuse oder Ratten
Sen şu tarafa götür de çocuğu bari.
Ver anahtarı.
waren.
Bir yandan git.
Für Mäuse waren sie ein bisschen groß, für Ratten waren sie eigentlich ein bisschen klein.
Anahtarı ver. Ver anneye. Anneye anahtarı ver. Ver anahtarı.
Ver anahtarı. Anahtarı. Hadi.
Bu tarafa al bari çocuğu da. Gözünün önünden ayırma.
Ay ver babası, babası. Cebine koy da bari.
Gel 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 cebimi yaş. Of! Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Dur.
Mama.
Dur Ali Kasım, dur Ömer. Bir dakika tamam. Ha.